Hoş geldin. Ne yapıyorsun Muhammed, iyi misin?
Hoş bulduk abi. İyi abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi Muhammed kendimden bir dürüm yapacağım. Bir balık dürüm yapacağım.
Evet abi.
Sen şöyle bir detaylı bir şekilde çek. Bak nasıl oluyormuş da gör.
Evet abi, sendeyiz.
Tabii Yunus görmeden de bir balık yemek nasip olsun bana. Yunus gördü mü? Onu da elimden alır.
Evet abi, önce balığı ameliyat ediyorsun.
Evet. Evet, aynen öyle. Şu an kılçıklarını güzel bir şekilde aldım. Şöyle biraz kızarsın Muhammedciğim. Evet Muhammedciğim, gel canım benim. Şöyle lavaş serdik Muhammed.
Evet abi.
Biraz da şöyle bir soğan koyalım şöyle. Şöyle özel baharatlanmış soğan. Evet, şöyle balığımızı alıyoruz Muhammedciğim. Of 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 of. Suyu akıyor ya bu balığın. Şimdi biraz da yeşillik alalım Muhammedciğim. Şöyle. Baharatımızdan da atalım. Bizim özel baharatımız pul biberi, tatlı. Şöyle hafif bir tuz atalım. Nar ekşi, soya sosu, bu da limon. Yüzde yüz limona.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi Muhammed şunu güzel bir saracağım. Sonra şöyle kızgın ateşin üstüne koyacağım. Ondan sonra gör bak nasıl oluyor. Evet, şöyle hazır.
Özel sos geldi.
Evet. Oh.
Abi bu fırçaya zararlı diyorlar ya.
Muhammed bu gıdaya uygun olan bir fırça. Yani sen bildiğin fırça değil. Bu özel bir fırça. Silikonlu fırça yani. Gıdaya uygun. Baharatımızı attık. Birazdan efsane dürümü göreceksin. Nasıl dürüm balık yapılıyormuş göreceğim Muhammed. Evet Muhammed, dürüm şu an hazır. Evet, şöyle gördüğün gibi. Nasıl Muhammed?
Abi mükemmel gözüküyor.
Evet, gel şöyle Muhammed. Şöyle saracağız. Şöyle. Evet, poşetin içine koyacağız ki içindeki o suları üzerimize akmasın.
Evet abi.
Muhammed, yemeğe hazır. Ya Allah, bismillah.
Afiyet olsun abi.